Sevgili dostlar merhaba. Ben bugün sizinle bir iki konuyu konuşmak istiyorum. Bir tanesi tabii ki gündemde tartışılan Ogün Samast'ın şartlı tahliyesi. Önce tabii Hrant Dink'i anmak isterim tekrar. Bu hepimiz adına, ülke adına, devlet adına bir utanç vesilesi, utanç sebebi. Utanmalıyız. Her zaman Hrant Dink'i sevgiyle, derinden bir kederle, içimizi sızlatan bir kederle anacağız ve anmaya da devam ediyoruz, edeceğiz. Ogün Samast'ın tahliyesi önemli, önemli. Bence geniş bir okumayı gerektiren mesajları var. Ülkede devam eden devlet içi çatışmayı, devlet içi kademelerdeki çatışmayı, kanatlardaki çatışmayı gösteren olayların tırmanarak devam ettiğini ve böylesi mesajlar da verildiğini görmemiz gerekiyor. Dönüp bunu okuyacağız tabii nedir diye ama size önce minik bir teknik bilgi vereyim. Şimdi çok bu konuda karışıklık var. Bir denetimli serbestlik konuşuluyor, bir şartlı tahliye konuşuluyor. Denetimli serbestlik nedir dostlar? O bir haktır. Şartlı tahliye ise bir hak değil, bir infaz rejimidir. Denetimli serbestlik, şöyle diyeyim, biliyorsunuz bir suç işlendiğinde, bir ceza verildiğinde o cezanın bir tam olarak yatırıldığı süre, yani 10 yılsa 10 yıl yatırılması gereken bir süredir. Bir hakkın tahliye süresi deriz biz buna. Ama bir de infaz sistemimizde şartlı tahliye, koşullu tahliye denen bir düzenleme var. Buna göre de işte infaz sisteminde yatması gereken nedir? Değişiyor, çok sık değiştirdikleri için tarihlerine göre bazen yarısı, bazen 3'te 2'si oluyor. Farz edin ki yarısı, yani 10 yıllık bir cezanın 5 yılını yattığınızda şartlı tahliyeniz gündeme gelir infaz sistemi gereği. Fakat denetimli serbestlik o 5 yıldan önceki 1 yılı kapsar. Yani 4 yıl sonunda denetimli serbestlik hakkından yararlanmak isteyenler başvurur. İyi halli ise açık cezaevine geçme koşulları oluşmuşsa bu kurul toplanır ve denetimli serbestlikten yararlanır. O genelde bir yıldır. Bir yıl sonrasında da şartlı tahliye kısmı başlar. Şimdi şartlı tahliye ise denetimli serbestlik gibi değildir. Bir hak değildir. Şartlı tahliye bir infaz rejimidir. Şartlı tahliye de talep olmasa dahi koşulları gerçekleştiğinde otomatikman da cezaevi tarafından uygulanır ama bunun da koşulları vardır. Nedir o koşullar? Bir kere iyi halde olması gerekiyor. Cezasını infaz evinde çekmiş olması gerekiyor ama iyi halde olması gerekiyor ve bir hakim kararına ihtiyaç var burada. Şimdi Gelin bakalım Ogün Samast'ta ne olmuş? Bir karışıklık var, konuşuluyor, duruyor ama Adalet Bakanlığı'nın açıklamasından şu gerçeği görüyoruz. Şimdi Adalet Bakanlığı'nın açıklamasında özellikle dikkat çeken bir bölüm var ki Ogün Samast'ta verilen cezalar bildiriliyor. Bunlar işte tabii yaşı küçük olduğu için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası 21 yıl 6 ay olarak belirleniyor. Burada aslında alt sınırı 18 ay ama 18 yıl ama burada alt haddinden uzaklaşılarak 21 yıl 6 ay verildiğini görüyoruz. Tabii silah olduğu için silahtan da bir ceza veriliyor. Toplamda 22 yıl 10 ay hapis cezası veriliyor. Ama cezaevindeyken ismi geçen kişi, yani Ogün Samast, işlemiş olduğu suçlardan söz ediliyor. Bakın suç demiyorum, suçlardan. Yani birden fazla kez cezaevinde bir takım suçlar işlemiş. Bunun bir tanesini biliyoruz işte, gardiyanın boğazına bıçak dayama gibi. Bundan da toplamda 2 yıl 36 ay 43 gün bir hapis cezası verilmiş ve sonuçta çekmesi gereken hapis cezası 24 yıl 46 ay 43 gün olarak hesaplanmış. Şimdi burada önemli olan konu şu. Deniyor ki size az evvel söylediğim denetimli serbestlik hakkını aslında 19 Şubat 2022 tarihinde dolmuş. Yani geçen yıl dolmuş. Geçen yıl Şubat'ta düşünün. Denetimli serbestlik, hani dedim ya, o bir yıllık süreyi dışarıda geçirme hakkını elde etmiş. Ama bundan yararlandırılmamış. Demek ki iyi halli olduğuna dair rapor geçen yıl verilmemiş. Gelelim bu yıla. Şimdi denetimli serbestlik hakkı verilmemiş. Kendisini 5 kez açık cezaevi kurumuna geçmek istemiş. Bu reddedilmiş. 2 kez de denetimli serbestlik talebi reddedilmiş. Koşullu salıvermeye gelelim. Bu kısım önemli. Şimdi koşullu salıverme hakkı da ne zaman doğuyor? Tabii bu senenin Şubat'ında. Yani bununla ilgili bir düzen, bir girişim olmuş. 19 Ocak 2023'te koşullu salıvermesi yapılmamış. 13 geçmiş aradan 13 Temmuz 2023 gene koşullu salıverilmesi yapılmamış. Buradan neyi anlıyoruz? Demek ki koşullu salıverme koşulları oluşmamış. Tabii ki de oluşması da kabul edilemez. Çünkü nedir? Az evvel söyledim size. Koşullu salıverme için cezaevinde iki süreçte iyi halde olması lazım. Cezaevinde cezasını infaz ederken bir değil birden fazla suç işlemiş bir kişinin iyi halde olduğunu kabul etmek mümkün değil, değil mi? Ama ne olduysa bakın 13 Temmuz 2023'te koşullu salıverilmeden yararlandırılmamış, üzerinden 4 ay geçmiş, 15 Kasım 2023'te koşullu salıverilmeden yararlanılmış. Yani Ogün Samast 4 ayda iyi halli kabul edilir bir duruma gelmiş.
Bu gerçekten nasıl oldu, neden oldu sorulacak esaslı sorudur ve bunun cevabının da mutlaka verilmesi lazım. 4 ayda nasıl iyi halli kabul ettiniz? Tam da 15 Kasım günü. Peki 15 Kasım'a dönelim. Şimdi 15 Kasım'da ne oldu? Ama ondan önce bir izin verin. 13 Kasım'a da bakalım. 13 Kasım'da biz medyada şunu gördük. İsmail Uçar'ı hatırlarsınız. Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı hiç olmayacak bir şekilde, işte hep bunu söylüyorum, asla kata olmayacak bir şekilde Hakim ve Savcılar Kurulu'na yazdığı şikayet dilekçesini basında gördük biz. Ve çok ciddi iddialar vardı. Kanserli hücreler dedi, rüşvet çeteleri, çetecikler dedi ve bir ismi işaret etti. İsim işaret ettiği isim bir hakimin ismi, iddiaları vardı. O hakimin bu tür suçlara karıştığına dair, tahliyeleri sağladığına dair İsmail Uçar'ın, başsavcının iddiaları vardı. O hakim, işte o hakim Sidar Demiroğlu'nun bir fotoğrafı çıktı. Alaaddin Çakıcı'yla ve TV100'ün sahipleri vesaire, yanılmıyorsam öyle bir fotoğraf. Bu işte sosyal medyada paylaşıldı, basında haber olarak yer aldı. 15 Kasım, hemen 2 gün sonra Cumhurbaşkanı'na tekrar bu Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay olayı soruldu. Ve Cumhurbaşkanı, ben hep ilk baştan beri zaten bu görüşteydim. Ve benim bu görüşümü teyit edecek şekilde, yani olayı zamana bırakmak, biraz daha sakinleştirmek üzere cümleler kurdu. Dedi ki meclisin, buradan aslında da ne dedi tam ona bakalım. Dedi ki bu konunun mecliste alakası yok. Halbuki neydi beklenti hatırlarsanız işte anayasa değişikliği yapılacak, mecliste Cumhur İttifakı ile birlikte Anayasa Mahkemesi'nin iç işleyiş kanununda düzenlemeler yapılacak falan. Cumhurbaşkanı çok net bir şekilde bunu söyledi. Aslında daha önceki konuşmalarında da vardı ama bu kadar net meclisin bu konuyla işi olamaz. Şu anda meclisin böyle bir işi yok, böyle bir gündemi yok dedi. Anayasa Mahkemesi görevini yapıyor dedi. Bu konu bana geldiğinde ben de görevim gereği neyse yaparım dedi. Yani <laughs> Cumhurbaşkanı'nın bize söylediği şuydu. Bu konuyu büyüteceğim, Anayasa Mahkemesi kapansın, işte Anayasa Mahkemesi'nin iç düzenlemesi değişsin vesaire. Öyle bir şey şu anda Cumhurbaşkanı istemiyor. Ama Cumhurbaşkanı'ndan önce de tabii Cumhurbaşkanı'ndan bunu söylemeden ya da hemen aynı gün olabilir. Devlet Bahçeli'nin, MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamaları vardı. Yani anayasal sistemde varlığını gene anayasaya bağlı olarak kurulmuş, yürüten bir siyasi partinin lideri Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı, üyelerini vesaire biliyorsunuz terörist olmak gibi ağır bir ithamla itham etti, ağır bir ithamda bulundu. Bu okumalara baktığınız zaman her şeye rağmen Cumhurbaşkanı'nın bu işi biraz daha hızını düşürme gayreti içinde olduğunu biz son açıklamasıyla gördük. 15 Temmuz'da Cumhurbaşkanı böyle bir açıklama yaptı. 15 Temmuz akşamı ilerleyen saatlerde biz Ogün Samast'ın tahliye edildiğini duymuş olduk. Yani gördüğünüz gibi dostlar, bu devlet içi kademelerde ki çatışma, tabii ki siyasi bacağında adını artık koyalım, ittifak ortakları arasındaki çatışma ve hatta AKP içindeki kanat çatışması bu şekilde bizim gözümüzün önünde yaşanıyor. Yani Ogün Samast'ın 13 Temmuz'da ihali kabul edilmeyen Ogün Samast'ın 4 ay sonra 15 Kasım'da ihali kabul edilmesi ve böylesine bir ülkenin utanç vesilesi olarak kabul etmesi gereken böylesi bir katliam, sevgili Hrant Dink'in katliamında ismi geçen, tetiği çeken kişi olan Ogün Samast'ın tahliye edilmesi işte böyle derin derin mesajlar içeriyor. Burada tekrar ediyorum, şartlı tahliye için ihal zorunludur. Cezaevinde suçlar işlemiş, suç değil suçlar işlemiş bir kişinin ihalli olarak kabul edilmesi, 4 ay sonra bu görüşün değişmesi ve şartlı tahliyesinin verilmesi mümkün olamaz, olmamalıdır. Bu izaha muhtaçtır. En azından bunun gerekçesinin nasıl yaşandığını, nasıl bu sonuca gerildiğinin bize anlatılması, açıklanması gerekir ki biliyorsunuz infaz yasası cezaevlerinde infaz edilmiş durumda. İnsanların sudan gerekçelerle ihalli raporları verilmemekte, denetimli serbestlikleri yakılmakta. Hatta gene 25 yıl, 30 yıl cezaevinde yatıp da şartlı tahliyeleri defaatle, defaatle sudan gerekçelerle yakılan insanlar var. Tamamen siyasi, ideolojik görüşler sebebiyle bu yaşanıyor. Böylesi bir infaz rejiminin sıkıntıda olduğu bir dönemde Hrant Dink'in tetikçisinin ki şartlı tahliye koşulları oluştuğu çok tartışmalıyken cezaevinde suçlar işlemiş bir kişinin işte tam da 15 Temmuz gece, 15 Kasım gecesi Cumhurbaşkanı'nın yargı krizi denilen aslında değil, ciddi bir siyasi ve devlet içi kanatların çatışmasından geçtiğimiz dönemde tahliye edilmesi bu çatışmanın harharlanarak devam ettiğini bize gösteriyor. Bu mesajı bize veriyor. Bunu böyle okumakta fayda var.
Şimdi ikinci konu sizlerle konuşmak istediğim konu bundan farklı tabii ki. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı, başladığından beri umutlu bir şekilde toplumsal muhalefeti etkili kılacak, bu mesajı verecek, toplumsal muhalefetin yanında yer alacak, ona destek verecek bir parti olduğunu göstermek adına canla başla icraatlarını sürdürüyor. Bu konuda da karşılık buluyor, toplumdan övgü de alıyor. Son grup konuşması da keza ona yönelikti. Ben orada bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir minik eleştiri de kabul edilebilir belki. Dedi ki Azerbaycan'a devlet geleneği olarak ziyaret etmek isterim. Yani dış politikasını izleyecekleri partiyle birlikte izleyecekleri dış politikayı anlatırken ilk ziyaretini Kıbrıs Kuzey Türk Cumhuriyeti'ne yapacağını, oradan da işte devlet geleneği olarak partisinde daha öncesinde biraz olumsuz bir ilişki olduğunu, Azerbaycan'la onu düzeltmek arzusu olduğunu da söyledi ama devlet geleneği kısmı benim kafama biraz takıldı. Tabii devlet geleneği deyince eksik kalan bazı noktalar var. Yani böyle ifade edince o eksikleri de konuşmamız gerekir. Ayrıca bir de tabii konuşmasının devamında sıklıkla Atatürk'ün baba evi dedi. Yani Mustafa Kemal'in baba evidir. Tabii Mustafa Kemal bize vasiyet etti. Batı, muasır medeniyet. Bu vasiyet gereği de hızlı bir şekilde Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Onu yani Avrupa Birliği'ni çalışmalarını hızlandıracağız. Avrupa Birliği'ne giren ülke olmak bizim iktidarımızda gerçekleşecek. O bizim iktidarımızda olacak diye de bunları söyledi. O zaman şimdi bunları topluca baktığımızda şunu ifade etmek isterim. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ziyaret eyvallah tabii ki bir şey demek mümkün değil, olması gerekendir ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sonra devlet geleneği diyerek Azerbaycan valla insanın içinde biraz burukluk yaratıyor. Bakın Azerbaycan öncelikle demokratik bir yöntemle, usulle yönetilen bir ülke değil. Muhalefete, muhaliflere gerçekten ağır zulümler uygulanıyor. Bunu biliyoruz. Bir. İkincisi Azerbaycan yani tek millet iki devlet diyoruz. Bu gerçeğe uygun davranmıyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanımıyor Azerbaycan. Neden tanımıyor? Ama aynı Azerbaycan bu Hamas İsrail çatışmasında İsrail'in yanında olduğunu söyledi. Yani İsrail'i Ile olan ilişkisi için aramızdaki ilişki, görünen ilişki buzdağının kısmı, aslında bizim çok daha derin ilişkilerimiz var dedi ve nitekim tabii İsrail'in enerjisinin büyük kısmı Azerbaycan'dan sağlanıyor. Azerbaycan İsrail'den silah alıyor vesaire ve zaten bunu da açıklamaktan beri durmadı. Şimdi bu durumda devlet geleneği dostlar partilerle oluşuyor, partilerin politikalarıyla oluşuyor ve eğer tabii ki parti Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak parti, demokrasiye evrilecek parti ise Batı'yı vasiyet olarak Batı'nın muasır medeniyet seviyesi işaret edilmiş ve bunu kabul ediyorsanız ve Avrupa Birliği'ne gireceğiz diyorsanız, sevgili Genel Başkan Özgür Özel'den benim beklentim ziyaretini Kuzey Kıbrıs'tan sonra, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sonra Brüksel'e yapması olurdu. Böylesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne koyduğu hedefe, anlattığı hedefe, koyduğu hedefe, bize söylediği politikalara daha uygun düşerdi ve nitekim zaten bunda behis yok. Avrupa Birliği normlarının gibi Türkiye'ye sıhhat getireceği, sağlık getireceği, refah ve özgürlük getireceğini tartışmanın gereği yok. Getirip getirmeyeceğini tartışmanın gereği yok. Bu minik tavsiyeyi de böylece buraya bırakmak isterim. Brüksel'e, Özgür Özel'in ilk ziyaretinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sonra Brüksel'e olması çok daha anlamlı olurdu, beklenen olurdu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizle vedalaşıyorum. Dilerim bu devlet içi kanatların yargı üzerinden çatışması artık son bulur. Mehmet Şimşek gene bugün açıklamaları vardı. Ne gerekiyorsa yapacağız enflasyonla mücadele için. Sevgili Mehmet Şimşek, Sayın Bakan, ne gerektiğini siz de çok iyi biliyorsunuz. Gereken milli <laughs> yargı değil, gereken tarafsız ve bağımsız yargı. Bunu tesis ettiğiniz zaman o süreç çok daha hızlanacaktır. Bunun anons edilmesi, uluslararası sisteme anons edilebilir hale gelmesi lazım. Ülkede tarafsız ve bağımsız yargı faaliyete geçti. Bu mesaja ihtiyaç var. Milli yargıyla bu iş olmuyor. Bu şekilde çatışarak, kanatlar arasında çatışmalar yaşanarak daha fazla bu itibar zedeleniyor. Hem ulusal yani ülke içi insanlarımızın yargıya güven ve itimatının zedelenmesi, hem uluslararası alanda bu itibarın zedelenmesi anlamında gerçekten artık şu İşe bir son verelim. Başarabileceğinizi, dört dörtlük başarabileceğinizi beklemek çok safiyane olur ama en azından hukuka dönme yolunda ciddi mesajlar içeren adımlardan bir başlamanızda fayda var. O da önce milli yargı söylemi yerine tarafsız ve bağımsız yargıyı hedef edinmenizdir. Hoşçakalın şimdilik.